Mısır Cumhurbaşkanı El-Sisi, otuzdan fazla devlet başkanını ve uluslararası kurumların başkanlarını bir araya getirmek için görkemli bir ortam seçti. Ekim ayında hepsi Mısır'ın yeni idari başkentindeki bir barış zirvesine katılmak üzere Mısır'a seyahat ettiler. Ne yazık ki İsrail ve Gazze şeridinde devam eden dramatik olaylara bir çözüm bulunamadı. Savaşın dehşetiyle mücadele eden bir bölgedeki bu kasvetli görünüme rağmen bu uluslararası toplantı, Mareşal Al-Sisi'nin Afrika kıtasındaki en etkileyici inşaat projelerinden birini ortaya koymasını sağladı. Ülke için yeni bir başkentin inşası, Kahire'den elli kilometreden daha az bir mesafede. Rekorlar ve aşırılıklar için inşa edilmiş ve Mısır'ı iflasa sürükleyebilecek bir yer. Ve bugün bunu göreceğiz Looking dört'ün bu yeni bölümünde. iki bin on altıdan beri inşaat halinde olan Sisi şehri genellikle lakap olarak anıldığı gibi iki bin on üçten beri ülkeyi yöneten adamın Abdel Fattah al-Sisi'nin hırslı dileğidir. Başkan ülkede iz bırakmayı amaçlıyor. Bunu yapmak için feryonik yapıları çoğaltıyor, Süveyş kanalını genişletiyor, altyapı inşa ediyor veya daha yakın zamanda dünyanın en büyük yapay nehrini inşa ediyor. Birçok büyük proje var ancak bu yeni şehrin inşası şu anda Mısır'da devam eden en hırslı proje olmaya devam ediyor. Amaç yirmi iki milyondan fazla insanın yaşadığı aşırı kalabalık bir mega şehir olan Kahire'nin tıkanıklığını hafifletmektir. Her yıl yaklaşık iki milyon insanı ağırlamaya devam eden, genişleyen bir şehir, kamu hizmetlerini daha da doyuruyor ve anarşik kentsel gelişmeye yol açıyor. Başkentin güneyindeki on beş kilometre mesafedeki devasa Giza piramitleri etrafında yeni konut bölgeleri oluşturulmasıyla geride kalıyor. Bu sorunu çözmek için Başkan Al-Sisi bu küresel şehrin doğusunda kırk beş kilometre mesafede bulunan ve yaklaşık altı milyon kişiyi barındırmak üzere tasarlanmış yeni bir başkentin inşasını iki bin on beş yılında duyurdu. Bu konuyu kanalda neredeyse iki yıl önce bir ilk video ile zaten konuştuk. O videoya olan bağlantıyı açıklamaya ekledim ve ne kadar ilerlediğimizi görmek için onu izlemenizi öneririm. Çünkü sadece iki yıl içinde bu isimsiz başkent yüzünü kökten değiştirdi. O zamandan beri bu yeni şehrin büyük bir kısmı çölün ortasından çıktı. Bir dizi sembolik bina ve altyapı şimdi yedi yüz kilometre karelik bu yeni başkente Paris'ten yedi kat daha büyük bir oyun alanına yerleşti. Tüm bunlar elli iki ile altmış milyar dolar arasında tahmin edilen devasa bir bütçe için.
Burada her şey sıradan görünüyor. Site, Doğuş Kilisesi'ne ev sahipliği yapıyor. iki bin on dokuzda açılan bu katedral, Orta Doğu'nun en büyüğü olarak sunuluyor. Bir başka X X L dini yapı olan Al-Fatah Al-Alim Camii. Burada da binanın bir rekor tuttuğu söyleniyor. Bu, ülkedeki en büyük cami ve Afrika kıtasındaki en büyüklerden biri. Yeni şehrin hedefi küreselleşmek. Aslında bugünün çekici körfez şehirlerinden, örneğin Dubai'den ipucunu alıyor. yirmi kadar gökdelenle dolu büyük bir iş merkezi şu anda tamamlanıyor. Bu gökdelenlerin en yükseği yeni modernliğin sembolü ve ikonik kule olacak. Muhteşem boyutlarda bir bina yetmiş yedi kat, üç yüz doksan metreden fazla bir yüksekliğe yayılmış. Bu muazzam kule ofislerin yanı sıra konut birimleri ve lüks bir otele de ev sahipliği yapmak üzere tasarlandı. Bu monolit, Antik Mısır'ın obelisklerine doğrudan bir referanstır. Projenin başında tasarım için uluslararası danışmanlık firması Sher ve ortakları ve inşaat için Çin şirketi China State Construction Engineering Corporation bulunmaktadır. Resmi olarak Mayıs iki bin on sekizde başlatılan bu dev kule inşaatı neredeyse tamamlandı ve yirmi dört binde açılması planlanıyor. O zaman Afrika'nın en yüksek binası olacak. Dünyanın en yüksek kırk binasından biri olacak. Ama bu şehrin yaratılması aynı zamanda beş milyon kitap barındırmak üzere tasarlanmış bir kütüphane veya tamamen mermerden yapılmış muhteşem bir opera evi gibi kültürel tesislere yatırım yapmayı da içeriyor. Bu tesisler ya inşaat halinde ya da şimdilik kapalı. Aynı zamanda devasa bir yol ve demiryolu altyapısı çölde sıfırdan inşa edilen bu şehirde ulaşımı kolaylaştırmalı. Dev bir olimpiyat şehrinin inşasıyla sporda ihmal edilmeyecek. Bu dev spor şehri yeni bir seksen bin kişilik stadyum ve sayısız spor tesisi içerecek. Tesis ayrıca dünya çapından gelen sporculara konaklama imkanı da sağlayacak. Kendi adı olan şehir içinde bir şehir, Mısır Uluslararası Olimpiyat Şehri. Bu altyapıya odaklanmanın uzun vadeli bir hedefi de var: Olimpiyat ve Paralimpik oyunlar. Ülke bu büyük yarışmayı iki bin otuz altıdan iki bin kırka kadar ilk ev sahipliği yapmak isteyen ilk Afrika ülkesi olmak istiyor.
Son olarak yeni başkent Mısır'ın yönetim kurumlarına ev sahipliği yapacak. Ve burada da devasalık günün düzeni, yeni savunma merkezi bunun kanıtıdır. Hizmete girdiğinde bu yeni askeri bina dünyadaki türünün en büyüğü olacak. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'deki ünlü Pentagon'un bile işlevini aşacak. Politik tarafta hareket de devam ediyor. Etkileyici bir parlamento ve Mısır'ın dört bir yanından bazı otuz bakanlık inşa edilmekte. Şimdilik bu yeni idari başkentte bakanlıklara ev sahipliği yapacak bazı binalar neredeyse tamamlandı ve çalışanlar bile gelip orada çalışmaya başlıyorlar. Bu, örneğin Turizm ve Antikalar Bakanlığı için bahardan beri böyle oldu. Şimdilik çoğu çalışan Kahire'den gidip geliyor. Çin devlet medyası China Global Television Network'e göre bu çalışanlar seyahat masraflarını karşılamak için mali yardım almaya hak kazanıyorlar. Ayrıca yerel konut satın almak için kredi şeklinde mali yardım da alabilirler. Ancak bu bilgiyi perspektife koymak gerekiyor. Çünkü birçok ev zaten inşa edilmiş olsa da çoğu Mısırlıların çoğunun ulaşabileceği fiyatın ötesinde. iki bin yirmi bir için tahminlere göre konut komplekslerindeki metrekare başına fiyat dokuz bin ile on bin Mısır lirası arasında başlar. Bu da dört yüz elli ile beş yüz dolarlık büyük bir meblağdır. Bu ülkede halkın üçte birinden fazlası yoksulluk sınırının altında yaşamaktadır. Dahası kötüsü, enflasyon hızla artıyor, fiyatlar yılda yüzde otuzun üzerinde artıyor. Bu koşullar altında çoğu insanın alım gücü azalıyor. Uluslararası Gıda Politikaları Araştırma Enstitüsü'nden bir not, bu ekonomik durum sonucunda Mısırlıların yüzde kırk yedisinin gıda tüketimlerini azaltmak zorunda kaldığını belirtiyor. Bu durum karşısında milyonlarca Mısırlının bu yeni başkentte bir daire kiralayabileceği veya satın alabileceğine inanmak zor. Bu durum, projenin ana hedeflerinden birine ters düşen endişe verici bir durum. Gerçekten de ilk planında şehir yirmi bir konut alanı ile işlevsel bir bölgeleme öneriyor. Bu alanlar yaklaşık altı milyon sakini barındırarak Kahire'nin trafik sıkışıklığını azaltmaya yardımcı olacaktır. Fakat bu yetkililer için yakında sorun oluşturabilir. Zaten mülk satın alanlar çoğunlukla yabancılardır ve orada yaşama niyetinde değiller, ismini açıklamak istemeyen bir kaynak Liberation gazetesine bu şekilde açıkladı.
Yeni başkentte inşa edilen mülkler yabancı yatırımcılar tarafından satın alınma konusunda pek ilgi görmemiştir. Projenin iki bin on beş yılında sunumunda Mısır Başkanı bu büyük inşaatı tamamlamak için dünyanın her yerinden gelen sayısız finansal katkıdan bahsetti. Üç ülke belirlendi: Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Çin. Ama gerçekte durum farklı. Aslında Emirlikliler ve Suudiler tarım gibi Mısır'ın stratejik sektörlerinde hisse almakla daha çok ilgileniyorlardı. Ve Suudi Arabistan'ın da Neom ile yeni bir şehir veya hatta yeni bir bölge için büyük bir projesi var. Kanaldaki bu geleceğe yönelik yaratım ülkenin tarafından zaten büyük bir mali çaba gerektiriyor. Bazı uzmanlara göre N E O M U tamamlamak birkaç yüz milyar veya bir trilyon doların üzerinde maliyet gerektirecek. Çin bazı sözlerinden geri adım attı. Yeni Mısır başkentindeki yatırım payını büyük ölçüde azalttı, mali katkısını öncelikli olarak iş bölgesinin inşasına odakladı. İkonik Kule'de olduğu gibi bu projede birçok Çinli şirket ve çalışan yer alıyor. Mısır hükümeti çek defterini çıkararak bu mega projenin finansmanını garanti altına almak zorunda kaldı. Bu büyük yatırımlar ülkenin hassas ekonomik durumunu sadece daha da pekiştiriyor. Bu yatırımlar Mısır'ın borcunda önemli bir artışa doğrudan katkıda bulunmuştur. Şimdi yüz altmış milyar doların üzerinde duruyor. Ülkeyi uluslararası piyasalarda zayıf bir konuma sokan devasa bir rakam. Ekonomi gözlemcileri devletin böyle büyük bir miktarı geri ödeyebileceğinden şüphe ediyor ediyor. Şimdilik başkent gerçekten hayat bulmasa da şekillenmeye devam ediyor. Al-Sisi bedeli ne olursa olsun Firavuni projesini tamamlamayı hedefliyor. Ekim başında Mısır Başkanı resmi olarak yaklaşan başkanlık seçimlerinde üçüncü dönem adaylığını açıkladı ve ülkenin gözlemcilerinin aklında seçileceği konusunda hiçbir şüphe yok. Bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse beğenmekte ve kanala abone olmakta özgürsünüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve Looking dörtte görüşmek üzere. Hoşça kalın.